Merhaba. Yeni bir video çekmek istedim. Burada saat görüyorsunuz. Gece saat 3. Ne videosu? Matcherino oynadım. Yani bayağı bir uzun süredir Matcherino oynamıyordum ben. Yani hep böyle ranked falan oynuyordum. Matcherino işte oynarken eğlencesine falan oynuyordum. Bugün yarım finale kadar geldim Matcherino'da. Yani hiçbir zaman böyle başarı elde etmemiştim. Ve yendiğim oyuncular da botlar değildi. Gerçekten de iyi ve bilindik oyuncuları yenerek geldim yarım finala. Ama sonunda aksilik oldu. Maalesef yarım finalde yenildik. İşte bazı anlaşmamazlıklar oldu takımımızda falan. Neyse, bugün sadece yendiğim maçları göstereceğim ve size oyuncuları tanıtacağım. Evet. Ha. Bu bizim ilk roundumuzdu. Yani Bo 1 oluyor bu. Bo 1'i anlamayanlar için şey diyeyim. Yani işte katılıyorsun, sadece bir maç oynuyorsun ve kim yenerse o takım diğer round'a geçiyor ve yenilen takım direkt turnuvadan eleniyor. Bu Bo 1 oluyor işte. Ve bizim yani o ilk <clears throat> roundumuz başladığında karşımıza bunlar geldi. Bundan profilini göstereyim. İşte Enraged var. Bu kendisi zaten Matcherino winner. İşte profili falan böyle yani aşırı iyi oyuncu. Zaten bunları biz şimdi yendik. Yenmeseydik bunlar direkt Matcherino'yu winlerlerdi. İşte sonra Tomizi var. Bu da bayağı bir ünlü birisi.
I'm so gonna win everything.
Bu da Matcherino winner. Sonra bir tane böyle adam var.
Forgive me, but it must be done.
A ismi. Bu da Matcherino winner. Zaten pini koymuş buraya. Bunlar zaten turnuvanın en iyi oyuncularıydı. Bunları biz ilk round'dan eledik. Şimdi her yendiğimiz round'dan bir tane maç izleteceğim. Mesela bunun son maçını izleteyim size. Oyun sesini biraz kısayım. Evet. Biz zaten ilk olduğunda düşündük ki işte yenileceğiz diye düşündük. Çünkü yani bunlar yenmemiz sadece şans işi olabilirdi. Neyse. Burada ben mavi yıldızı alamadım. Direkt arkaya geldik. Ha, kombumdan bahsetmeyi unuttuk. Biz Carl aldık. Carl aslında aksesuar ile mavi yıldızı alıp direkt geri gelmeyi planlaşmıştık. Ama orada yapamadım ben. Jayong bayağı hızlı geldi. Neyse. Sonra bizim temel planımız Dog'un hiper şarjı ile ben aksesuarla giriyorum. Bakın işte burada aksesuarla giriyorum dibine. Dog da oradan vuruyor işte. Burada ben bayağı bir şey yaptım orada işte. Hepsini öldürdüm. Zaten yukarıda da Hank benim ateşimi öldü. <laughs> Burada ben dislike atıyorum. Toksikliyorum onları. İşte burada öndeyiz. Yani zaten agresif oynamamıza gerek yok. Bizde Dog var. Orada Bonnie çok kötü bir tane ult attı. Nasıl öyle bir şey yaptı anlamadım. Yani bunlar e-sporcular ve zaten Tomzi kendisi tier A. Diğerleri ise tier B falan yani. Neyse. Burada Bakın burada arkaya veriyorum. Burada ben biraz özgüven geldi bana. Ben orada gittim Hank'in dibine aksesuar bastım. Bu çok büyük bir hataydı aslında. Orada yani yapmamam gerekiyordu. Ama orada direkt zaten moralimi kaybetmedim. Çünkü Lorex'in hiper şarjı var ve yine aksesuarım da olduğunda diplerine gireceğim ve illa bir kill net alacağız. Neyse burada çok paniğe kapılmadık. Böyle yavaş yavaş onların üzerine rushlıyoruz. Zaten Roxy'nin hiper şarjı var, benim de var. Evet. Burada biraz kontrol almaya bekliyoruz biz aslında. Aha, evet. Orada bana yine hiper şarj bastı Lorex. Ben orada gittim Hank'ı öldürdüm, geri geldim. Burada da Roxy Bonnie'yi öldürdü. Çok güzel şekilde öne geçtik burada. Adamlar geride ve 20 saniye var. Ve zaten buradan comeback atamazlar. Yani aslında yani atarlar ama niye atarlar? Bizden iyi oldukları için. Ama genelde atamazlar. Ama neyse, boş yaptım. Sağda Roxy az daha ölecekti. Lorex gitti onu canladı, help yaptı. İşte burada benim hiper şarjım vardı. Evet, burada bir güzel yendik. Zaten orada Lorex ölseydi bile biz kazanıyorduk mavi yıldız farkıyla. Evet, burada bir güzel bunları eledik. Yani cidden çok mutlu olmuştuk burada. Yani bizim için bayağı bir büyük başarı bu. Çünkü yani bu takımı yani aslında kimse yenemezdi bu turnuvada bence. Şimdi biz yendik bunları mesela diyelim. Mesela bunlar bizi yenseydiler büyük ihtimal şu anda Matcherino'yu zaten bunlar kazanırlardı. Çünkü en iyiler bunlardı burada. Neyse. Evet. Biz bunları yendikten sonra ikinci round artık boyut oluyor. Boyut ne diye sorarsanız total skorda 2 olan takım kazanıyor. Bu kadar yani. Şimdi her masa dahil bir tane izleteceğim burada. Ödül avı sığınak izleteyim ikinci roundu. Biz burada Din almışız, Charlie almışız, Angelo almışız. Karşıdakiler ise Sprout almış, Artı almış ve Bella almış. Böyle bakıldığında kompların yani 50'ye 50 burada. Kim daha iyi oynarsa o yener. Böyle yani. Ve o karşıdaki Bella'yı görüyor musunuz? İsmi Ian. O benim düşmanım kendisi. Neyse. Ben burada öldüm ortada. Niye öldüm? Aslında orada kontrol yaparak ölmeyebilirdim ama ben hemen mavi yıldız alıp geri çekilmek planlaştırmıştım. Ama olmadı. Neyse. Evet, orada Lorex öldü işte. Çok kötü bir başlangıç yaptık ikinci roundda. Birinci roundu zaten yenmiştik. Burada ben Roxy'nin yanında durdum. Ona biraz can bastım. Lorex orada aksesuar ile onun canını azalttı. Geriye gitmesine neden oldum. Ya onların biraz Bellesi aslında kötü oynadı yani. Aim'i falan kötü. Biraz çok fazla agresif oynadı açıkçası. Uy. Bak bunu ben görmemiştim. Şu an gördüm. Orada Lorex aksesuar basmış. Sprout çok güzel şekilde öldürmüş. Ben o maçı izlerken görmemiştim. Evet, burada öne geçiyoruz. Zaten benim burada ultim var. Direkt oradan random şekilde çektim. Artı geldi. Ve yani şansımıza artıyı bize tek atamadın. Evet.
Yani benim buradaki amacım ne? Sadece işte kontrol yaparak onları yaklaştırmayacağım ve arkadaşlarımın canı azaldığında onların yanında duracağım. Burada zaten Raxi öldü. Biraz fazla şey yaptı, agresif oynadı ama hiçbir şey olmaz. Zaten öndeyiz. Şu an ben ölsem fark etmiyor veya Raxi ölse fark etmiyor. Sadece Lorex'in ölmesi gerekiyor. Biz onların önüne geçebilmesi için. Evet, burada ben hemen ultimi aldım ve Sprout çektim. Orada güzel bir şekilde öne geçtik. Burada zaten artık yetişemiyor bize. Ve bu round'u alıyoruz. Burada biz 1-0 öne geçiyoruz. Evet. Sonra sıcak patates var, soygun haritası. Bu haritayı aslında çok seviyorum harbiden. Ben bu yani Ranked'de bu harita aşırı fazla geldiği için bu haritaya aşığım ben. Seviyorum, oynamasını biliyorum. İşte biz Cordelius Bull Case almışız. Onlar da işte Kit, Bonnie, Tara almışlar. Böyle bakıldığında onlar bize anti bu arada. Harbiden onlar bize bayağı bir anti. Ama onların Tarası çok yanlış oynadı. Çok kötü oynadı. O yüzden biz yendik onları işte. Burada ben sağdan gidiyorum. Direkt bayağı bayağı bir hasar veriyorum oradan. Burada Kit benim dibime zıplıyor ama ben Kit'in dibime zıpladığını sonradan fark etmiştim. O yüzden ilk vuruşumu Kit'e vuramadım. Kaçırdım ve beni orada öldürdü. Bir şey olmaz. Burada Kit Roxy'nin dibine atladı ama öldürmüşler. Ne güzel. Evet. Burada ben yine biraz hasar veriyorum. Sonra orada ben aslında şey yapmak istiyordum. Aslında ulti basıp aksesuar basmak istiyordum ama yanlışlıkla aksesuar basıp ulti bastım ve beni rahat şekilde öldürdüler. Yani orada biraz talihsizlik yaşanmıştı. Evet. Orada ultimi kaçırıyorum ama hiç sorun değil. Evet. Burada öldürüyorum ve gidiyorum buraya. Benim ultim dolmasına çok az var burada. Hemen ultimi dolduruyorum ve tam Tara hiper basacakken ben orada Tara'yı alıyorum. Ve bu bayağı bir yani bizim işimize yaradı. İşte gördüğünüz gibi Roxy orada bayağı bir hasar verdi. Normalde zaten orada da biz ikisimiz de alacaklardı ama benim direkt orada ultim çok güzel safe'ledi bizim. Roxy'nin de hiper şarj ultisi kasaya hasar verdim. Yani açıkçası Cordelius'un buradaki amacı sadece sağdan gidecek ve sağdan oynayacak, yani bu kadar. Evet ve ben burada toksik diyorum o kiti. Çünkü o kit benim zamanında Ranked'de yanıma gelmişti. Ve kendisi kötü oynadığı halde beni suçlamıştı. Yani o zamandan benim düşmanım o. Burada da bir güzel bunları yendik ve eledik.
Evet, sonra bakalım. Evet. Sonra ise böyle birileriyle şey. Bu arada profilleri göstereyim ben. Profilleri unuttum göstermeyi. Bunlar değil bunlar. İşte Master 3. Master 3 ve yani böyle birisi ama iyi yani. Sonra burada ödül avı var. Ödül avını yenildik burada. İzleteyim böyle. Fazla hepsini izletmeyeceğim. Böyle öne sararak izleteceğim bunu. Bunu niye yenildik? Çünkü last pick onlardaydı. Last pick dediğim yani son seçenek onlardaydı. Ve biz kendi son pickimizi şey aldık. Brock aldık ve onlar direkt Piper aldı ve bize tamamen anti oldular. İşte bu yüzden comp yüzünden yenildik bu roundu. Orada Oli alıyoruz ama yani bir şey ifade etmiyor sonuçta. Yani Piper var. İlla öldürecek bizi gelecek. Ve zaten maç sonrası Lorex beni biraz suçladı. Yani sen neden o aksesuarı kullanmışsın diyor. Çünkü yani karşıda Piper var ve sen yani kırıcı aksesuar kullanıyorsun işte. Duvarları kırıyorsun ve Piper'ın şansı daha da çoğalıyor ve bizi geliyor öldürüyor falan. Neyse zaten kendisi sahada öldü ben bir şey yapmama rağmen. Lorex beni fazla suçluyor bazen maçlarda ama ben masumum. Burayı öne sarayım. Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum ya. Ya işte ben solda duruyorum böyle. <clears throat> Orada benim 3 tane vuruşumu yiyecekti az daha Charlie. Tamam, burayı da gördük. Geçelim burayı da. Burada öne geçmişiz. Bakın. Orada bir güzel şekilde bak ulti ile ikisini de almışım. Hem Oli aldım orada hem de Piper aldım. Zaten Roxy de Lorex'e ulti atarak kurtarmıştı. Neyse. Burada 25 saniye kalmış, tamam mı? Ve orada Roxy ne yaptı? İzleyin. Şimdi. Tamam, ben solda öldüm yani normal bu. Çünkü Piper. Evet. Orada Roxy yani boş boşuna fazla agresif oynadı ve gitti Oli'nin ultisine girdi yani. Bakın zaten burada Lorex direkt Roxy'ye kızdı. Bu yüzden bunu yenildik. Neyse. Yani setin şeyini yenildik orada ve onlar 1-0 öne geçtiler. Sonra ne oynamışız? Sonra savaş topu oynamışız. Savaş topunun da ilk şeyini yenilmişiz, setini. Ondan sonra iki tane yenmişiz. Burada total 1-1 olmuş. Son maçı izleteceğim yine. Böyle yine baktığımızda yani komplar 50'ye 50 burada. Yani ne onlarınki bizden iyi ne bizimki onlardan iyi. İyi oynayan yener. Burada ben gittim direkt onların dibine girdim. Çünkü bizim ilk yenildiğimiz roundda ben çok defansif oynamıştım ve defansif oynayarak yenilmiştik. Yani fark ettim ki agresif oynamam lazım. Ölsem bile hücum yapmam lazım ki ultimi alayım onlardan. Evet. Zaten ultimi aldığımda ben yenilmez oluyorum. Orada ultimi kaçırıyorum yani. Moralim bayağı düştü orada.
Burada Lorex ultisini falan kaçırdı. Sonra öldü orada. Ben burada Hank'ı almışım ultiye. Orada gidiyorum, Hank'ı öldürüyorum ve kendim de ölüyorum. Güzel bir takas yapıyoruz orada. Byron burada çok alakasız bir tane hiper attı. Çok alakasızdı yani. Lorex burada güzel bir şekilde öldürmüş bu Ash'i. Helal olsun. Bunları görmedim ben. Şu an izliyorum. Evet ve burada çok güzel bir ulti sayesinde Hank'in topu uzaklaştırmasının önünü alıyorum ve bizimkiler gol vuruyor. Ve benim de hiper şarjım var. Evet. Burada Hank'ı öldürdük. Benim hiper şarj ultim var. Ben zaten burada direkt anladım ki yani yeneceğiz burada. Çünkü yani benim hiperim varsa direkt yeneceğiz. Ben düşündüm orada hangisini hiper alayım diye. Sonra Ash daha mantıklı geldi bana. Ve oradan aldım ultiyi. Oradan onu kolaylıkla öldürdüm. Ve orada bir anlık şaşkın, yani şaşırdım o anda. Dedim ki top nerede, bizimkiler nerede? Neyse sen deme, altta Hank ile uğraşıyorlarmış. Evet, burada mükemmel bir şekilde gol vuracaktım ama o sahneyi bir daha izleyin. Lütfen baksanıza şu sahneye. Bakın orada sağ direğe bakın. Lorex orada ult atıyor, ben de vuruyorum, top. Top geri geliyor. Niye top geri geliyor? Yani görünmez bir duvar falan mı orada acaba? Neyse işte burada yendik. Burada bunu yendik ve total 1-1 oldu. Bu kim? Evet. Orada yeniyoruz. Total 1-1 oluyoruz. Sonra burada elmas kapmaca setine geçiyoruz. Kristal macerası map'i. Kombomuzda ben yine Cordelius oynamışım. <laughs> Yani bugün kaç kez Cordelius oynadım sayamadım vallahi. Neyse. Cordelius Gaz, Tara vs Mo, Byron ve Lumi. Burada ben Mo'nun sağa geleceğini tahmin ettim ve direkt ben sola gittim. O yüzden burada çok güzel bir şekilde Mo'yu antiledik. Neyse. Orada ben Lumi'nin atışlarını dodge'luyorum. Zaman yani kazandırıyorum kendimize. Zaten bizim Lorex yani doğal olarak karşıdaki Byron'a anti ve iyi yani. Ben Lorex'in ondan iyi olduğuna güveniyorum ve sadece lane'imizi kazanırsak yetiyor. Zaten Lorex mid'de alacak o Byron'ı. Evet. Discord'dan mesaj geliyor. Bir saniye, bu sahneyi yeniden izleyelim. Bakın. Orada ben öldürüyorum Lumi'yi. Ondan sonra rastgele ulti basıyorum ve Mo'yu öldürüyorum bilmeden. Ve sonra bilmeden Byron'ı öldürüyorum. Yani gördünüz mü orada triple kill atıyorum yani. Bayağı üçünü de öldürdüm. Orada bayağı rahatlama geldi bana.
Hemen bir sessiz alayım ben. Tamam. Yani video kesmek istemiyorum. Biraz doğal olmak istiyorum. 2 saat videoyu kırpmak ile uğraşamam. Evet, orada ben maalesef kötü bir şekilde Mo'ya öldüm. Yani bir canı kaldı, nasıl oldu anlamadım. Neyse. Bizim Roxy sağda öldürdü Lumi'yi. Lumi valla Taraya anti olmasına rağmen bizimki öldürdü onu yani, helal olsun. Neyse. Burada ben elmas alıyorum, geri çekiliyorum ve biraz dikkatli oynamaya çalışıyorum. Orada bakın ultimi nişanlayacağım orada. Bu arada ultimi direkt attım Byron'a. Zaten Byron'a attığım için yani bir şey yapamazlar. Çünkü bizi orada en çok zorlayabilecek karakter Byron'dı en sonunda. Ve orada ben akıllı bir şekilde Byron'ı aldım ultiye. Güzellikle burada da 2-1 yendik ve diğer round'a geçtik. Evet, diğer round. Diğer round Türklerle karşılaştık. Böyle birileri. Bu arada bunların profilini göstermedim, göstereyim. Master 3. Bu Master 1. Ve bu da Master 3. Sonra burada Türkler var. I2, West, Yargı. Bunları burada beni eğer Türk izleyecekse kesinlikle bunları tanıyacaktır. Evet. Burada Brock'un profiline girdim. Yargı. Bu Master 2. I2 var burada. I2 Master 3 ve West var. West ise Pro rank olmuş. Bunlar ben aslında tanımıyorum. Sadece eşleştik yani, öyle diyeyim. Evet, burada ikinci, hatta birinci round izleteyim. Bu 2 dakika sürmüş. 2 dakika 40 saniye boş saniye. Yani boş boşuna izletmeyeceğim. Evet, biz Tick almışız. RT almışız ve Mandy almışız. Onlar ise Brock, Piper ve Bonnie almışlar. Evet, burada biz onları direkt counterladık. Yani biz anti olduk onları. Bizim kombomuz çok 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 daha iyi onlardan. Ve ben oyuna bakmıyordum. Sonra bir baktım, gördüm ki Lorex Mandy almış. Dedim ki ne alaka, Nus falan mı oynuyoruz? Niye Mandy alıyorsun? Dedi ki sen bana güven. Ben de dedim tamam. Burada gördüğünüz gibi Lorex bayağı iyi şekilde Piper'ın vuruşlarını dodge'luyor. Ben de zaten orada demir duvarın arkasına geçmişim ve oradan onların yaklaşmasını darlıyorum. Ve bizim Art'in eğimi de zaten çok iyi, yani Rax'tan bahsediyorum. Eğimi çok iyi olduğu için zaten direkt Brock'un vuruşlarını da dodge'lamış ve onu base'e sokmuştu. Neyse. İşte böyle kontrol yapıyoruz. Yani elimizden geldikçe Bonnie'ye ulti vermemeye çalışıyoruz. Çünkü Bonnie ulti alırsa hem bana anti hem de Mandy'ye anti. Ama neyse. Orada Roxy Brock'u iyi kesmişti. Bunun sayesinde hemen öldürdük onları.
Buranın mantığını size açıklayayım. Eğer burada tik oynuyorsanız kesinlikle ortada oynamanız gerekiyor. Çünkü hem sola yardım edebiliyorsunuz, hem sağa yardım edebiliyorsunuz ve hem ortaya yardım edebiliyorsunuz. Ve ortadaki adam size vuramıyor. Çünkü duvarın arkasındasınız. Ve yani Tik buranın en iyi piklerinden bir tanesi. Neyse. Orada Brock bana ult atıyor. Orada bir korkuyorum. Hemen hiper falan aksesuar basıyorum. Neyse. Burada bana bir özgüven geliyor açıkçası. Aslında özgüven gelmedi. Ben orada sandım ki Piper'ın işte canı bayağı bir az, gidip bir tane vururum öldürürüm sandım ama işte burada bayağı bir kendimi kötü duruma soktum. Sattım yani bayağı bildiğin. Orada Piper nasıl ölmedi anlamadım. Neyse, burada Rax işte böyle bir şey yapıyor, rushlıyor. Orada bir güzel Piper öldürüyor. Burada da aksesuar basıyor, öldürüyor. Çok çok güzel yani. Harbiden helal olsun. Orada var ya çok yani çok böyle şey oldum. <laughs> Ya bazen Türkçem yetmiyor konuşmaya. Neyse ya, her ne olduysam. Evet, burada 1-0 öne geçtik. Sonra soygun maçı var. 56 saniye olan izleteceğim. Çok kolay şekilde yenmişsin ha biz soygunu. Çünkü onlar yani Mico Buzz falan aldılar. Yani bayağı bir anti olduk biz onlara. Çok yani komplar çok kötüydü açıkçası. Evet, burada Lorex orada çok güzel şekilde Mico'yu aldı. Ben zaten burada mid, yani benim amacım burada şey yapmak. Sadece savunacağım. Bizimkiler gidecek, hasar verecek, ölecek, hasar verecek, ölecek ve ben sadece savunacağım. Evet, neyse, orada Mico'yu ben umursamıyorum. Direkt gidiyorum kasaya, becerdiğim kadar hasar veriyorum. Burada güzel bir şekilde alıyoruz Crow'u. Neyse. Orada Buzz beni öldürdü ama sorun değil. Lorex bayağı bir hasar verdi. Zaten bakın yani biz %26 indirmişiz onları. Onlar ise daha %70'ti. Burada zaten ben direkt anladım ki biz bu maçı yendik. Orada aşırı güzel aksesuar bastım ve çok güzel bir ulti kullandım. Bayağı bir canlarını da aldım orada. Rax da ultiyle gitti öldürdü. Sonra gitti kalkanı kırdı. Ve burada güzel bir şekilde aldık. Yani. Bunları aldık burada. Yine 2-0, yani bunlar totalde 2-0 yendik. Bu arada çok tatlı insanlar. Onlarla maç başlamadan önce chatte konuştum işte. Birbirimizden bahsettik işte falan filan. Yani tatlılar ve yani oyunculuklarını da saygı duyuyorum. İyiler. İnşallah daha iyi yerlere gelirler. Böyle. Burada <laughs> evet, burada hiç bir tane bile yenememişiz. Ama gerçekten hepsi kıl payı yenildik, biliyor musunuz? Bunu yani bunları izletmeyeceğim. Yani nasıl diyeyim? Yani kısacası şöyle özetleyeyim size. Sığınakta biz yenildik. Yani sığınakta ben kötü oynadım. Ama soygunda Lorex sattı. Böyle diyeyim size. Ama neyse, kendimize kızmıyoruz. <clears throat> Yani yarım finale kadar gelmeyi becerdik. Bu her insanın yapabileceği bir şey değil. Yani kötü bir internetle, kötü bir telefonla iPad oyuncularına karşı geliyoruz, bunları yapıyoruz.
Yani inşallah daha iyi şeyler yapabiliriz diyorum. Bunların profillerini göstereyim hatta size. İşte Remika zaten kendisi e-sporcu. Tier'ini bilmiyorum ama büyük ihtimal tier B veya A'dır. İşte 39.000 elosu var, neyse. Sonra burada Charlie var. Charlie random gibi duruyor olabilir ama yani bayağı bir iyi oyuncu kendisi. Zaten yani böyle bir oyuncu Remika ile oynuyorsa demek ki bir bildikleri vardır. Diğer oyuncu ise Daniel. Bu da Matcherino Winner. Burada bakın pin var. Yani bu da kendisi de bayağı iyi oyuncu. Hatta Hayran'ın yakın arkadaşlarından bir tanesi. Canlı yayınlarda yardım ediyor Hayran kasmasına. Neyse. Yarım finalde yenildik. Bunları keşke yenseydik. Yensek direkt finale gidiyorduk. Belki finalde şimdi şansa bala yenerdik. İşte pin alamadık maalesef. Maçlar böyleydi. Yani kaç round yenmişiz? 1 burada. Sonra 2, 3 ve 4. Evet, 5. roundda elenmişiz. Sağlık olsun. İnşallah her şey daha iyi olur. Umarım video beğenmişsinizdir. Görüşürüz.